Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, açılışı bu sefer de leş kaktüsünden yapmak istedim. Bunu merak ediyordum. Çünkü e, numara koymamışım ya da isim bilmediğim için isim de yazmadım. Meğer bunun aynısıymış. Şu. Bu kaç gündür açmış. Leş kaktüslerine bayılıyorum ya. Çok seviyorum leş kaktüslerini. En çok açmasını istediğim tür bu. Ama hala beni sevindirmedi. Tek bir defa açtı. Ben de evde değildim. Yıllarca açmasını bekle. Sonra şehir dışına çık. O gün açsın ölsün. Sen görme. Öyle bir şey işte. Ama bunlar birkaç gün kalıyor. Ama sadece bu e, lenterse diyorlar buna. Çan şeklinde açan. Yapacak bir şey yok. Bunlar da çok güzel. Ben bunu çok çok sevdim. Çok seviyorum. Rengi harika. Şimdi tam rengini yansıtamıyorum. Çünkü e, kamerada biraz daha açık renk çıkıyor. Evet sevgili dostlar, şimdi de tepsi hazırlığımız var yine. iki numaralı tepsi Zehra Tuncel Hanım'a gidiyor. Şimdi iki numaralı tepsi olunca tür biraz daha az oluyor. Bazı arkadaşlar ekleme yapıp e, daha fazla alabiliyorlar ya da e, özel türden eklememi istiyorlar. Onları da ekliyorum. Fiyat farkı olduğu için onlar ödeniyor. Evet, şimdi de sukulentlere gidelim. Şimdi arkadaşlar, Zehra Hanım bir sürü resim atmıştı. Onlardan bir tanesi de bu. Bunun yavrusu. Gördüğünüz gibi büyüdükten sonra bunun gibi olacak. Gölgede olduğu için rengi e, oluşmamış. Ama ileride oluşur. Hadi bakalım, bismillah. Bundan da ekliyoruz. Aa, köklü çıktı. Çok güzel. Şöyle. Bundan da daha önce de demiştim, bu bir hastalık değil. İlaç sıktığımız için ilaç kalıntısı üzerine kaldı ve böyle bu rengi aldı. Onun için merak etmeyin Zehra Hanım, düzelir. Bu da stahlimiz.
Mensa'dan da istemişti. Şimdi ondan bir yavru bakacağım. Mensa bu. Ben bunların hepsini yapraktan ürettim. Yani üşenmeyin. Ha büyümeyeceğini de zannetmeyin, büyürler. Evet, yavrusu bu. Şu Mensa'nın yavrusu. Bakalım. Pollux yaprağı şey. Pollux yavrusu da ekleyelim. Bu iki üç tane. Bunu da yapraktan büyüttüm. Evet, bir tane çıkardım. Şunu da alalım. Baldi de istedi benden. Baldi'nin büyük rozetini çıkaracağım ona. Şöyle. Bu da Viktor'umuz. Bunun kırmızısını istemişti benden ama bende kırmızısı yok. Bunlar kışın soğuk olan bölgelerde kızarıyorlar ama bizim burası ılıman iklime sahip olduğu için kızarmıyor. Evet, bu tarafa gidelim. Bundan eklemek istiyorum ama bundan yavru yok artık, tükendi. Çünkü o kadar talep gördü ki bu ay. Maşallah hepsi tükendi. Şundan bir yavru eklerim. Yok. Eklemeyeceğim, yapış yapış oldu. Bu küçük. Bu daha büyük. Şu. Evet. Bunun büyük rozetini sökeceğim. Yani koparacağım. Aa, kırıldı buradan ama. O artık işe yaramaz. Böyle. Büyük rozet ekledim. Bu aynısı. Herhalde gölgeden fazla renklenmemiş bu. Bu da evet. Şöyle elimden geldiğince yavru ekleyeceğim.
Bu büyük olduğu için kayıyor. Bu Mendoza'dan da ekliyorum. Daha önce de söylemiştim. Bakın bu yavru vermiş. iki üç tane eklemek istiyorum. Belki üretim yapmak ister, hemen çoğalsınlar onda. Her zamanki köşeye geldim. Bu pembeden de ekliyorum. Bundan da istemişti. Bakalım bunun altında ne var? Hah, bundan da bir yavru istemişti. Bir tane daha ekleyeceğim. O dünden sökülmüştü zaten. Bakın. Şöyle. Gümüş kaşıktan da ekleyeceğim. Bunun yavruları daha büyük. Bu gümüş kaşığın. Evet. Aynum istemiş miydi bilmiyorum ama gene de ekleyeceğim. Ama bakın tombul yapraklılardan eklemiyorum iki numaralı tepsiye. Bir tane kopardım. Aynum. Çünkü onlar fiyat farkı ödüyorlar. Onun için bol bol tombul yapraklılardan ekliyorum. Bundan da ekleyeceğim. Ben aldığımda pembeydi, kıpkırmızıydı hatta. Ama niye böyle bir renk aldı bilmiyorum. Bizim burası ılıman iklim olduğu için bazı türler bu renk değiştiriyor bizde. Bunu göstermişti bana ama bundan yavru yok. İki tane yaprak koyacağım. Bir tane de Albert Baines ekleyeceğim. Bunlardan bakacağım. Yoksa evet. Bir tane de Albert Baines koydum. Evet, geldi gül formundaki titubanslara. Çıkmıyor. Görüyor musun Zehra Hanım? Hepsini size ekliyorum. Şöyle. Ama toprağını çıkaracağım. Harika çıktı. Sakın böyle ezik büzük olduğunu zannetmeyin. Çünkü bunlar tamamen susuz. Şöyle tamam, başkasını koyayım o zaman.
Bundan da olmazsa olmazlardan. Şöyle iki tane. Bu. Evet, burada ne var? Şöyle. Krasula türü. Bordaleş kaktüsü istemişti benden, onu da ekleyeceğim. İstediği bordaleş kaktüsü bu. Daha önce bundan çok ekledim ama o kadar kopardım ki saksı dolusuydu. Öldü. Bundan istemişti ama bir önceki resimlerini göstermişti, gösterdi bana. Artık bilmiyorum olur mu olmaz mı, sizin şansınıza Zehra Hanım, bunu ekliyorum işte. Bir tane de leş kaktüsü daha koymuştum öbür tarafa, onu da gidip getireyim size. Pendola türü. Pendolata türü. Resmini gösterecektim ama çiçeği ölmüş. Şöyle. Fred Ives kaldı. Bir tane Fred Ives, bir tane de pembe kaktüs ekledim. Klasik her zamankinden. Bakalım şimdi dolanayım, bak ne eksik kaldı. Bundan da eklemek istiyorum. Şu. Döndürelim. Evet. Bundan da bir yavru. Az daha verigata tesbihi unutuyordum. Evet, bunu da ekliyorum. Ve bundan da ekliyorum. Neyse, başka yerden çıkarayım, bu burada kalsın. Evet, verigata tesbihimiz. Bu da pıtırcık sedum.
Buraya koymuştum yayılsın diye. Çünkü çok talep gördüğü için bu pıtırcık sedum tükenmek üzere arkadaşlar. Bende daha önce saksılar dolusu vardı ama satış yapmadan önceydi. O kadar çok çoğaldı ki çoğu arkadaşa böyle bedava gönderdim saksı dolusu. Kalanları da inanın çöpe atmak durumunda kaldım. Çünkü o dönemde e, kimse almıyordu. Ha, ben de satış yapmıyordum. Evet sevgili dostlar. O kahverengiden bir tane daha ekleyeceğim demiştim. Şöyle bir tane daha ekliyorum. Yani bunun anacı şu. Şu. Onun için iki üç tane bu yavrulu. üç tane yavrusu var. Bu da böyle öbek öbek oldu. Canı sağ olsun. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Zehra Hanım, eğer bir eksik görürseniz lütfen bana Instagram'dan ulaşın. Şimdi ben onu yükleyeceğim. Ondan sonra paketleyeceğim.